Selam gençler, selam abilerimiz, ablalarımız, küçük kardeşlerimiz, spor severler, futbol manyakları. Ben Süper Lig Sırılsıklam daimi sunucusu Servet. Burası Süper Lig Sırılsıklam Futbol Gündemi. Futbolun en renkli, en kahkahalı, en gollerle dolu kanalı.
Ve ben. Ben Arif. Sade Arif. Süper Lig Sırılsıklam kanalının sahibinin yancısıyım. <laughs> Transfer haberlerinden, ne bileyim oluşan dramalardan, gol kutlamalarından, tribün marşlarından, yani her şeyden ya her şeyden bahsedeceğiz ama tek bir olayımız var bizim. O da şu ki ciddi değiliz. <laughs>
Yani bizim kanal ciddiyet falan bilmiyor. Burada futbol hem şaka hem maç hem analiz hem kahkaha. Burada tek bir kural var. O da gol atınca sevinmek.
Ayrıca şunu söyleyebilirim. Yani gol atınca sevinmek de aklıma geldi.
Tabii.
Hazır böyle araya bir sıkıştırayım. <laughs> Nesyri'nin golü mesela geldi aklıma. Böyle kulağını şöyle taraftara yapıyordu. Ya baba bir sakin ya.
Aynen.
Sanki yani taraftar ya sen taraftar dövmek mi istiyorsun abi? Ne derdin ne senin? Ya boş işler bunlar. Boş işler.
Bence de, bence de.
Ya geçecek bu işler.
Yani gittiğini, gideceğini anlıyor sanki ama.
Yani sen gitmişsin zaten. Senin Fenerbahçe kariyerin bitmiş, anladın mı?
Tabii.
Sen şimdi Fenerbahçe'nin taraftarını niye böyle yapıyorsun ki?
Aynen öyle.
Taraftar sana bir şey demiyor, anlamıyorsun, etmiyorsun. <laughs> Hani Türkçe biliyorsan tamam eyvallah. Ya, ya Allah Allah da Türkçe değil kral.
Allah Allah diyor o kadar. O da gol atınca.
<laughs>
Allah Allah Allah.
Abi sakin ol ya.
Tamam.
<laughs> Yani ya biz sana ne yaptık baba?
Seni kim anlıyor?
<laughs> Anladın mı? Taraftar anca ya seni niye ıslıklasın ayrıca? Sen golünü atmışsın ne bileyim. Elinden geleni yapmışsın sezon için. Kötü bir sezon da geçirmemişsin yani skor anlamında.
Aynen.
Ya hala daha neyin tatavasındasın, anladın mı birader?
Güzel.
Yoluna bak ya, parana bak. Git.
Bir uçan Hollandalı vardı. Bir de uçan Arap.
<laughs> Arap mı?
<laughs> Arap mı?
En-Nesyri. <laughs> En-Nesyri Arap mı hocam?
<laughs>
<laughs> Ona hemen bir bakmak lazım Fatih.
Onu kontrol etmemiz lazım. Onu hemen bir bakalım. Yorumlarda belirtirseniz çok memnun oluruz.
<laughs> Nesyri Arap mı? <laughs>
<laughs> Yani anlayacağınız transfer sezonunda kulüpler resmen indirim reyonu gibi şu anda ki biliyorsunuz.
Evet, bir de o var.
Al sana Messi, yok şu, yok bu.
<laughs>
O kadar dedikodu var ki biz de haberlere mizah süsleyip getiriyoruz. Mesela Ronaldo Fenerbahçe'de bir anda.
Aa, <laughs> hocam o haber girilir mi?
Yani Fenerbahçe'nin tek Ali Koç'un yapabileceği tek hamle diyebiliriz.
<laughs> Fener'de kalması için Ronaldo da yetmez hocam sanki ama neyse biz
Yani kandırabilir bizi yine.
Alışmadın mı? Alıştım. He?
<laughs> Taraftarı kandırır mı?
Umuda umuda aşığız biz.
Ya hocam ben taraftarı artık yani taraftarın kanacağı kanaatinden çok uzağım. Onu söyleyeyim.
Yani şu anda tabii Kadıköy Boğası.
Kim? Serhat Akın.
<laughs> Serhat Akın.
<laughs> İyi mi yoksa?
<laughs> Serhat Akın olan ama bizim diğeri değil.
<laughs> Vallahi biz Kadıköy'ün boğasını da bu arada uzun zamandır YouTube'da görmüyoruz. Kendisini özlüyoruz.
Aynen.
Bekliyoruz YouTube sahnelerine.
Serhat abiye selamlar buradan.
Hemen yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Serhat abidendir. Bu arada yayından çok geçmeden bir ufak şey söylemek istiyorum. Biz Van'dan yayın yapıyoruz. Van Spor'umuz da şu an 1. lige yükseldi. Kendilerini gönülden kutluyoruz.
Çok çok tebrik ediyoruz tabii ki.
Dün gece de kutlamaların içindeydik.
Tabii kutlamaları biz organize ettik.
<laughs>
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Keşke maçına da gidebilseydik. Bir işlerimizden dolayı gidemedik.
Aynen.
Kendisini gerçekten tebrik ediyoruz. Yeni çıktığı liginde başarılar diliyoruz. Umarız çok ileri gider.
Gönlümüzce.
Tabii.
Yani Vanspor umarım Şampiyonlar Ligi. <laughs>
<laughs>
Aynen aynen. Aynen.
Şampiyonlar Ligi olmasa da Süper Lig'de görmeyi şu an en azından umut ediyoruz.
Süper Lig'de aynen. Yani anlayacağınız hem bilgiye doymak isteyenler hem de futbolun komik tarafını, yani gösterilmeyen, o beIN Spor'un göstermediği kısımlarını, bizim kapımız size sonsuza kadar açık arkadaşlar.
Eğlenmek. Evet, tabii ki yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yani en komik, en acımasız, istediğiniz şekilde yorumlarınızı yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi biz eğlenmeyi bilen iki insan, iki kuzeniz.
Tabii, aynen öyle.
<laughs> Hepinizi güzel bir şekilde aboneliğe ve yorumlara her şeyden önce bekliyoruz.
Yani şu anda neyi beklediğinizi de anlamıyorum. Abone olabilirsiniz.
Olmasan da canın sağ olsun be kral.
Aynen öyle.
Yani
Bildirimleri aç. Sadece gel izle.
<laughs> eğlenmene bak ya baba.
Mutlu olursan izle.
Eğlenmene bak.
Çünkü futbol sırılsıklam gündemi eğlenceyle birleşiyor.
Futbolda kahkaha ve
Unutma, ciddiyet bize göre değil, değil mi o?
ciddiyet mi?
<laughs>
Kahkaha bize göre hocam. Ciddiyet bize göre değil.
Futbol ciddidir ama biz ciddiyeti bırakacağız sloganıyla yayınımızı ve kanalımızı açmış bulunmaktayız.
Evet. Hepinizi
Çok çok seviyor ve bu sırılsıklam aileye sizi bekliyoruz.
sırılsıklamayla <laughs> görüşmek üzere.
See you.